İyi haftalar. Geçtiğimiz haftaki gelişmelere baktığımızda yurt içerisinde Borsa İstanbul'un yeni rekor zirveleri test ettiğini ve T L bazında yeni rekor kapanışlar gerçekleştirdiğini gördük. Borsa İstanbul geçtiğimiz haftayı yüzde dört nokta ikilik bir artışla tamamlarken Katılım elli endeksi tarafında da haftalık bazda yüzde üç buçukluk bir artışın yaşandığını görüyoruz. Bununla beraber yurt dışı piyasalara baktığımızda Dow Jones Endeksi Amerika'da haftayı yatay tamamlarken Nasdaq, S and P beş yüz ve Avrupa borsalarında ufak çaplı geri çekilmelerin, negatif kapanışların gerçekleştiğini gördük. Nasdaq ve S and P beş yüzde sırasıyla yüzde ikilik ve binde yedilik düşüşler olurken İngiltere'de F T S E borsası binde beş, Almanya'da DAX endeksi ise binde yedilik gerilemelerle haftayı tamamlamış oldu. Gelişmelere bakacak olduğumuzda New York Fed Başkanı John Williams'ın yapmış olduğu açıklamada verilerin uygun gelmesi halinde gelecek yıl faiz indirimlerinin yapılabileceğini ifade etti. Özellikle enflasyon görünümündeki belirgin düşüş trendiyle gelecek yıl faiz indirimlerinin başlayabileceğini belirtmiş oldu. Geçtiğimiz hafta açıklanan diğer verilere göre ise tüketici enflasyonu Temmuz ayında aylık bazda binde iki, yıllık bazda yüzde üç nokta iki olarak gerçekleşti. Beklenti yıllık bazda yüzde üç nokta üçtü. Yıllık bazda beklentilerin altında açıklanan bir veri geldiğini gördük. Bununla beraber üretici enflasyonu tarafında da aylık bazda Temmuz ayında binde üç, yıllık bazda ise binde sekizlik bir artış geldi. Ancak yıllık bazda binde yedilik bir artış öngörülüyordu. <clears throat> Üfe tarafında beklentinin sıfır nokta bir puan üzerinde bir veri gelirken TÜFE tarafında ise tam tersi beklentinin sıfır nokta bir puan altında bir gerçekleşme yaşanmış oldu. Diğer taraftan yurt içindeki gelişmelere döndüğümüzde Temmuz ayında Türkiye'de cari dengenin artıya döndüğünü uzun bir aradan sonra gördük ve Temmuz ayında altı yüz yetmiş dört milyon dolarlık cari bir fazla Türkiye ekonomisinde verilmiş oldu. Merkez Bankası rezervlerinin de yine dört Ağustos haftasında on bir milyar dolardan on beş nokta yedi milyar dolara doğru yükseldiğini görüyoruz. Özellikle bu hafta gelecek verilere, piyasanın takip edeceği gelişmelere baktığımızda bugün veri akışı açısından oldukça sakin bir gün. Yarın ise Türkiye tarafında bütçe dengesi rakamları açıklanacak saat on birde. on beş otuzda ise yarın Amerika'da çekirdek perakende satışlar verisi gelecek. Buradaki beklenti binde üçlük bir düşüş olacağı yönünde. Aylık perakende satışların ise Temmuz ayında binde dört yükselmesi bekleniyor. Çarşamba gününe geldiğimizde saat on beş otuzda inşaat izni rakamları, on yedi otuzda ham petrol stokları verisi gelecek. Saat yirmi birde ise haftanın en önemli takip edilecek gelişmesi olan bir önceki F E D Açık Piyasa Komitesi'nin toplantı tutanakları açıklanacak. Özellikle F E D başkanlarının gelecek dönem için Politika faizini arttırma ya da indirme ya da sabit bırakma yönünde vereceği sinyaller toplantı tutanaklarından elde edilmeye çalışılacak. Özellikle kıymetli madenler tarafı ve yurt dışı borsalar açısından bu toplantı tutanaklarının oldukça önemli olacağını söyleyebiliriz. Perşembe gününe geldiğimizde saat on beş otuzda her hafta açıklanan işsizlik haklarından yararlanma başvurusu rakamları açıklanacak ve yine saat on beş otuzda Philadelphia Fed İmalat Endeksi rakamları gelecek. Buradaki endeksin eksi on düzeyinde açıklanması bekleniyor. Son olarak Cuma gününe geldiğimizde Türkiye tarafında saat onda yıl sonuna ilişkin TÜFE fiyat endeksi tahmini rakamları açıklanıyor olacak. Bununla beraber bu haftaya da piyasaların pozitif başladığını görüyoruz. Endeksin geçen haftaki rekor kapanışlarının ardından bu haftada yine endeksin yukarı yönlü bir başlangıç yaptığını görmekteyiz. Geçtiğimiz hafta hafta içerisinde endekse bir miktar kar satışları da geldiğini görmüştük. Ancak kar satışlarının bir günde sınırlı kaldığını, Cuma günü tekrar endekse kuvvetli bir alım geldiğini ve piyasanın yeni bir rekor seviyeden kapanış yaptığını gördük. Bugün de Borsa İstanbul'un yine artıda bir açılış yaptığını ve işlemlerin yüzde bir buçuk artıda yedi bin sekiz yüz seviyesinin üzerinde devam ettiğini görüyoruz. Endeksin yeni T L bazında rekor seviyeler kırmasına karşın dolar bazındaki fiyat endeksine baktığımızda iki nokta iki nokta dokuz sent seviyesine kadar borsanın geldiğini görüyoruz. üç sent seviyesinde borsada önemli bir direnç bölgesi bulunmakta. Bu bölge kısa vadede ulaşılması halinde bir miktar kar satışı gelebilecek bir nokta olduğu için yatırımcıların üç sent bölgesini yakından takip etmesi faydalı olacaktır. Bununla beraber altın tarafına baktığımızda altında da ons fiyatlarının bin dokuz yüz on üç dolardan haftaya başladığını görüyoruz ki altın fiyatları geçtiğimiz hafta haftalık bazda bir miktar düşüşle haftayı tamamlamıştı. bin dokuz yüz kırk dolar seviyesinden başladığı haftayı bin dokuz yüz on beşten kapatarak yüzde bir buçuk düzeyinde altında bir gerileme olduğunu görüyoruz. Altının bin dokuz yüz bin dokuz yüz seksen aralığındaki sıkışık hareketinin devam ettiğini ve önümüzdeki birkaç hafta daha bu dar banttaki hareketin devam etme olasılığının da yükseldiğini görüyoruz. Özellikle bin dokuz yüz aşağı tarafta önemli bir destek noktası olarak öne çıkıyor. bin dokuz yüzün altında bir kapanış yaşanması halinde altında bin sekiz yüz seksen bin sekiz yüz kırk aralığına doğru bir geri çekilme potansiyeli barındırdığını da belirtebiliriz. Ancak şu an için hareket daha çok bin dokuz yüz bin dokuz yüz seksen aralığında gerçekleşecekmiş gibi görünmekte. İyi haftalar.